Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde yeni oyuncu. Peki dizinin güçlü kadrosuna katılan oyuncu kim? Geçen videomda da paylaşmıştım, diziye Gabriel'in kardeşi Gregor dahil olacaktır. Dizinin 3. ve 4. bölümlerinde Gabriel kardeşinin ona yardım etmek için ordusuyla beraber geleceğini söylemişti. Gregor Gabriel'den de korkunç ve daha gaddar biri. Peki dizide Gregor karakterine hangi ünlü oyuncu hayat verecektir? Birsen Altuntaş'ın yazdığı habere göre Gregor karakterine başarılı oyuncu Fırat Çelik hayat verecektir. Çok acımasız ve zalim bir karakteri canlandıracaktır. Bence rolünün hakkını veren bir oyuncu. Gregor karakteri dizinin 5. bölümünde dahil olacaktır. Onu dizinin 5. bölüm fragmanında da görebiliriz. Büyük ihtimal Gabriel'in hayatını kurtaracaktır. Diziyle ilgili yeni bilgiler için kanalıma abone olmayı ve arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.